Şu an herkes çok iyi çalışıyor gibi geliyor hocam. TYT netlerini 80 üstüne çıkardıklarını görüyorum. Şimdi sen bu gözle bakarsan şu anda 100 artı net yapan kırmızı öğrenciler de var. Etrafı gözlemlemek yerine önce kendimize bir dönelim. Bu bir. İkincisi sayısal mı eşit ağırlık mı? Onu da keşke yazsaydın. Şimdi bir eşit ağırlıkçıysan hedefin ilk 10.000 değil, ilk binlerde bile olmasında hiçbir mahsur yok. Sözelciysen ilk yüzlere kadar bile rahatlıkla zorlarsın ama sayısalda işler biraz karışıyor. Çünkü sayısaldaki rekabet çok yüksek. Kimse polyanlacılık yapmasın. Bir mavi tayfa olarak ilerleyen dönemlerde farkı en iyi yapacak şey tabii ki ilk hedef mora, yani 80 artı netlere hızlı bir şekilde ulaşmak. Mesela Aralık çok iyi bir tarihtir. Orada mor renge ulaşmamız, bir sonraki dönemde kırmızı renge ulaşmamız bizim ilk 10.000 şansımızı çok daha ileri doğru atar. Tabii bütün bunları yaparken arkadan gelen bir AYT var. Çünkü TYT bir güven sınavı değildir. TYT güvensizliğiyle sizi yarı yolda bırakabilir ama AYT sizi yarı yolda bırakmaz. Sen fark atmak istiyorsan AYT'ni mükemmel götürmek zorundasın. Zira ben ısrarla navigasyon koçluk sistemindeki bütün öğrencilerimi çok yoğun bir şekilde AYT çalıştırırım. Özellikle Aralık'tan sonra onların hepsini AYT savaşçısı ilan ederim. Şu anda bile mavi tayfadan olup AYT'yi yarılayan, hatta AYT'de bir turunu atan gençler dahi var. Aman aman lütfen çalışmaları bırakma. Tam gaz devam.